Bu yapacağım açıklama bugüne kadarki belki en önemli yaptığım açıklama olacak. Bugüne kadar söylemediğim birkaç şeyi sizlerle inşallah paylaşacağım. Türkiye'nin yakından tanıdığı, tüm kamuoyunun bildiği bir sanatçı bugüne kadar bizi takip ediyordu. Kendisinin tam iki nokta dört milyon takipçisi var ve Türkiye'ye mal olmuş bir sanatçı. Ve bugün bana şöyle mesaj attı. Son paylaşımınız çarşafa tepki videonuz, Ebrar olayı ve birçok bunun gibi peygamber hakaret gibi olaylardan dolayı ben takipten çıkıyorum, siz hocasınız, ayet hadis anlatın deyip e, takipten çıktı arkadaşlar. Türkiye yakından tanıyor, biliyor, isim vermeyeceğim. Ama eskiden bizi takip eden takipçilerimiz kim olduğunu çok iyi bilirler. Bardağı taşıran son damla oldu. Bugüne kadar bu söylemlerde çok oluyordu. Şunu söylemek istiyorum. Biz hiçbir zaman buraya bal kaymak yemeye gelmedik. Bu işin hiçbir zaman kaymağında olanlardan da olmadım. Bunun kanıtı sekiz yıldır adliye salonlarında vermiş olduğum ifadeler ve hala sonuçlanmamış olan on bir tane dosyamdır. Bunların bir kısmı sulh, ceza mahkemesi, bir kısmı sulh mahkemesi. Tam sekiz yıldır adliye salonlarında neredeyse tecrübeli bir avukat kadar donanımlı ve bilgi sahibi olduk. Şükürler olsun. Ben hem bu sanatçımıza hem böyle düşünen sözde aydın insanlara şunu hatırlatmak istiyorum. Allah bir kavmi sadece ses çıkartmadıklarından dolayı helak etmiştir. Onlar namazlarını kılıyorlardı, zekatlarını veriyorlardı, iyiliklerini yapıyorlardı, kötülük yapmıyorlardı ama helak oldular. Neden? Çünkü neme lazımcılık yaptılar. Altını çizerek söylüyorum. Yapılana ses çıkartmadılar. Biz hayatımıza bakalım, biz önümüze bakalım dediklerinden dolayı Allah onları yerle bir etti. Bizim tanımımızda Müslüman yaşamayı da bilmeli, sıkıntı çekmeyi de bilmeli, ölmeyi de bilmeli. Biz sadece bu dünyaya namaz kılmak için gönderilmedik. İslamiyet zaten İslam'ın beş şartından ibaret de değildir sadece. Peygamber'e sövüyorlar, kimse ses çıkartmıyor. Allah'a sövüyorlar, neuzubillah, kimse ses çıkartmıyor. Çarşafa, dini değerlere, ecdada, Kur'an'a, kitaba her yerde hakaret var ama sesimizi çıkartmıyoruz. Bu şekilde düşünen insanlar hiçbir zaman iflah olamayacaklar arkadaşlar. Bu dünyada oluyorlarsa öbür dünyada olamayacaklar. Sen neden korktun, kaçtın buyurduğunda sen cevap veremeyeceksin. Mahcup olacaksın. Peki biz susalım. Kim ses çıkartacak? Kim bunların karşısında duruyor? Dini değerlerle alay edenlerin karşısında kim duruyor? Bir yaptırım var mı? Bir cezası var mı? Bununla alakalı bir hukuki kaide var mı? Yok. Sen susarsan, ben susarsam, Müslümanlar susarsa buna kim tepki gösterecek? Kim buna karşı gelecek? Korkak Müslüman. Korkaksınız.
Konuşmaktan aciz, söylemekten aciz, duruşu olmaktan aciz, duruşu olmayan duruşsuz insansınız. Ama unutmayın ki o gülerek dört duvar arasında yaşadığınız o şaşalı hayat bir gün başınıza yıkılacak. Müslümansan durmamalısın. Eğer sen yapamıyorsan yapanı desteklemelisin. Hani Efendimiz buyuruyor ya, ya yapan ol, ya yaptıran ol, ya seven ol, ya vesile olan ol, bir şekilde ol. Yani bu gemide ol, safın belli olsun, duruşun belli olsun. Bu İslamiyet dediğimiz olay sadece hadis okumak, ayet okumaktan ibaret değildir. on sekiz yıl eğitim hayatımda kalkıp sana burada sadece iki tane güzel söz söylemek için bu ilimleri okumadık. Velhasıl kelam, Türkiye'nin dünyanın dört bir tarafında bu şekilde gerçekleşen her türlü çirkin saldırılara, hakaretlere karşı sesimiz çıkmaya devam edecek, devam etmeli. Bedeli, şartları ne olursa olsun insan, unutmayın, yaşamayı da bilmeli, sıkıntı çekmeyi de bilmeli, ölmeyi de bilmeli arkadaşlar.